Efendim herkese selamlar olsun. Güzel gönlünüz her zaman mutlu, huzurlu, bilgili ve yarının Türkiye'sinde her şeyi öğrenebileceğimiz, hani bu Z kuşağı dediğimiz kuşak var ya, o kuşağa bayılıyorum vallahi billahi, yemin ediyorum, böyle eleştiriyorlar falan ama o çocuklar çok araştırıyor ve inanılmaz zeki çocuklar. İşte o çocuklara çok değerli bir konuğum var bugün. Profesör Doktor Neslihan Demirbaş hanımefendi. Ama mesleki kariyerinle ilgili değil de hobi niyetine yapmış olduğu ama örnek alınacak bir kitap da geliyor. Neslihan Demirbaş, hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş buldum.
Hocam ne profesörsünüz?
Kimya.
Kimya profesörüsünüz.
Evet, farklı bir alan. <chuckles> Yani, edebiyattan farklı.
Yo, çok güzel bir alan. Ben bayılırım kimyaya.
Tabii ki kimya hayatın temeli.
Ana temeli zaten.
Evet.
Nereden geliyoruz?
Trabzon Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde görev yapıyoruz.
Trabzon'dan.
Eşim ve ben oradayız.
Harika. Enişte Bey'in görevi ne?
Aynı, meslektaşız.
Meslektaşsınız.
Evet.
Evde kavga çıkıyor mesela, iki doktor, iki avukat falan anlaşamazmış.
<chuckles> Yani meslekten <chuckles> şimdi meslekten dolayı tabii ki kavga çıkmıyor ama problemler aynı.
İki kimyager anlaşıyor mu?
Yani eve gittiğimizde de okuldaki problemler de evde de söz ediyoruz.
Peki ne kitabı bu? Ne anlatıyor bize?
Ha, bir roman.
Hayatın kimyasını mı anlatıyor?
Ya, tabii ki. Çünkü kimya her yerde var. Kimya, kendimiz kimyasalız ve asla Tutsak Yürekler Vadisi, aşk var, hatta 2 farklı aşk var.
Tutsak Yürekler Vadisi. İçinde aşk var galiba biraz. R, N, A.
Yani 2 farklı gencin diyelim ama bunların yolları sonunda bir şekilde çakışıyor, hayatları iç içe geçiyor, artık birbirlerinden kopmaları mümkün olmayan.
İki. Birleşiyor mu? Kader dediğimiz şeyi mi anlattık?
Onu düşünmedim aslında. Daha çok olabilir ama çok onu düşünmedim.
Olabilirdi ama.
Ben daha çok, tamam, aşk var, şu var, kısaca söz edeyim mi?
Bir yol hikayesi mi?
Nasıl yapayım?
Yok, çok biraz da gizem kalsın ki okusunlar.
Hı hı. Bu ülkenin başına bela olmuş uzun yıllar bir terör diye bir şey vardı.
Tabii PKK.
Yani terör demek istiyorum ben.
Terör. Hı hı.
Onun dışında
Onlarca DHKPC'de, FETÖ'de vesairede, yani birçok fraksiyondan maalesef ülkemizde, dünyada da bir sürü böyle vardı.
yani birçok, çok, evet.
Keşke hepsi barış olsa. Keşke parlamenter sistemde insanlar hak ve hukuklarını daha iyi böyle dayanışma içerisinde istese.
Keşke, keşke.
Hikaye,
Böyle şeylere de hiç gerek kalmasa.
tabii hikayenin içerisinde terör de mi var?
Terör var, yanlış seçimler ve onların insan hayatı üzerine yıkıcı etkileri, uyuşturucu. Uyuşturucu da son yıllarda, hani bizde olmaz derken olmaya başladı bayağı bayağı gençler arasında.
Tabii okullara ince hocam. 11-12 yaşlarına indi yani, çok tehlikeli, riskli.
Okullara kadar, evet, evet. Evet.
Doğuramadığım çocukların madde bağımlısı olması benim ağrıma gidiyor, canımı acıtıyor benim.
Çok kötü.
Ve bütün bunların o gençleri nasıl ayırdığını, her birini nasıl farklı farklı yerlere savurduğunu, işte, konu aldım. Bir tanesi terör gruplarının içine düşerken elinin değdiği her şeyi mahvediyor. Diğeri zaten ismi Gül. Acılarla yoğrula yoğrula gülden küle dönüşüyor.
Vay vay.
Sonra tekrar küllerinden doğup tekrar gül olmaya <chuckles> tekrar gül oluyor.
Zümrütü anka kuşu gibi tekrardan doğup.
Diğer yandan farklı bir Öyle, evet.
Hayatta da böyle değil mi hocam? Mesela biz tertemiz doğuyoruz ama hayat bizi kirletiyor bazen.
Çoğu zaman kirletiyor. Yani biz istemesek de bizim dışımızdaki olaylar bizi etkiliyor.
Doğayı kirletiyoruz, insanlığı, vicdanımızı kirletiyoruz, kalbimizi kirletiyoruz.
Doğayı kirletiyoruz.
Yani kirletmediğimiz bir şey yok. Aslında bedensel kirlilikten bahsetmiyorum ben.
Evet.
Ruhsal kirlilikten bahsediyorum.
Evet.
Peki bu bir nevi arınma kitabı mı?
Yani şu, insanların kalbine dokunmak istedim. Biraz üzülsünler istedim. <chuckles> Bu arada da, hani, biraz düşünsünler, ders alınacak bir şey varsa alsınlar. Hani, olan biten hakkında yorum yapsınlar, etkilensinler istedim. Bilmiyorum ne kadar başarılı oldum ama çok güzel yorumlar alıyorum.
Bak koca profesör diyor ki acaba ne kadar başarılı oldum diyor. Bence alıp yorumlarınızı sevgili hocamıza yorumlarınızı atarsanız herhalde milli servet gibi olacak hocamıza.
A, tabii ki. Çok sevinirim. Çok sevinirim.
Çok hoşuna gidecek herhalde.
Ben aslında Tabii ki buyurun.
Kitabı alabilir miyim hocam? Şöyle.
Okuyanlardan çok güzel yorumlar aldım. Hatta bir tanesi aklımda, diyor ki, "O kadar güzel ki bitecek diye okumaya kıyamıyorum." <chuckles>
Var tabii hocam. Ben mesela çok 2005 yılında mı geçiyor hocam bu hikaye?
Yok, 1990'da başlıyor. Çünkü orada çocuklar daha küçükler. Yavaş yavaş büyüyorlar. 2021'de bitiyor.
Biz daha askerliği bitireceğiz, iş bulacağız. Daha çok işimiz var der gibi elini salladı.
Şurayı, şu pardon, şu kısım beni çok etkileyen kısımdır.
Konuşma böyle uzayıp gideceğe benziyordu. Emre bir abi edasıyla bir şeyler söyleyip konuyu değiştirmek istedi. Tam ağzını açmıştı ki helikopter büyük bir gürültüyle sarsıldı. Sanki 100 kiloluk bir ağırlık çarpıp onları dağlara doğru savurdu. Dumanlar çıkararak hızla yere yaklaşmaya başladı. İçeride ki herkes bağırıyordu ama seslerini kimse duymuyordu. Kısa, Gürültü ile infilak etti. İçindeki gencecik bedenlerin her bir hücresi korumaya gittiklerinde vatan topraklarına serpiştirildi. Yine ocaklara kor ateşler düşmüş, yine hayaller, hayatlar yarım kalmıştı. Nereden atıldığı belli olmayan bir roket mermisiyle ölen sadece bedenler değildi. Ülkenin geleceği de onlar. Onlar oluyor. İnsanlık ölüyordu. Toprak ana yavrularını koynuna almıştı. Almasına ama kana o kadar doymuştu ki artık çocukları kusacaktı.
Terörün karanlık yüzü diyelim.
Maalesef yaklaşık 40 bin bugüne kadar zayiat var. Şimdi ben kimilerine göre gerilla, bana göre terörist. Şunu biliyorum ki yani o öldürülen çocukların da annesi babası var.
Olmaz mı?
Maalesef bazı böyle tiranlar, Siyonizm, evangelistler, yani Türkiye'ye karşı oynanan oyunlarda masum bir sürü çocuğu katil haline getiriyorlar.
Ölüm makinesi haline getir.
Kardeşine kurşun sıkar hale getiriyorlar.
Evet, evet.
Kucaklaşacak ellerin eline Kaleşinkov veriyorlar.
Maalesef.
Ve o Kaleşinkov'dan çıkan mermi onun belki de en yakını. Maalesef terör insanların beynini, düşüncelerini, vicdanlarına mermi sıkıyor. Çok tehlikeli.
Öyle.
Yani zannediyorum bu kitabın içerisinde bir teröriste aşık olunuyor. Hikaye.
Yani başta 1990 yılında onlar çocuklar daha. Tabii büyüyüp herkes farklı şehirlere gidince işte orada içinde bulundukları gruplar onları işte farklı alanlara sürüklüyor. Birini farklı alana sürüklüyor.
Kaç sayfa hocam kitabınız?
374 sayfa. Ben şunu da söylemek istiyorum.
Buyurun.
Bir arkadaşım dedi ki, aslında çok yazarın hani çok değinmekten hoşlanmadığı terör gibi bir konuya değinmişsin ama o kadar nötralsin ki diyor istekleri, yani her iki tarafın iddialarından söz ederken o kadar nötral anlatmışsın ki her iki tarafa da eşit yaklaşmışsın. Senin Karadenizli olduğunu kimse tahmin edemez. <chuckles> Ama gene de bir vatan sevgisi,
Yok ama enteresan bir şey. Karadeniz'de ben öyle düşünmüyorum. Çok enteresan insanlar Karadeniz'de eskiden mesela oy falan çıkmazdı. Şimdi HDP'ye de oy çıkabiliyor. Veyahut da ilginç empati yapabiliyorlar.
evet çıkıyor.
Karadenizlerin zekası çok yüksek.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin şu anda iktidarda olan şahsiyet bir Karadenizli.
Evet, evet.
Ama Türkiye'nin en büyük Kürt açılımını da bir Karadenizli yaptı.
Evet.
Yani televizyonlar, Kürtçe söylemler, hatta o kadar bastırdılar ki, o kadar diretildi ki, Sayın Cumhurbaşkanı o kadar diretti ki, o kadar inandı ki bu açılıma, hakimleri, savcıları sınıra koydular.
Şarkılar. Hı hı.
Gelsinler teslim olsunlar, kurşun sıkılmasın, kardeş kardeşi vurmasın dendi.
Evet.
Ama onlar ellerinde Kalaşnikov'la geldi.
Maalesef. Ben şunu da söylemek istiyorum. Hani, bu bir Kürt, Türk meselesi değil, öyle bir mesele olduğuna da inanmıyorum.
Değil, değil. Ben de inanmıyorum. Bu ülkede Kürtler azınlık değil, çoğunluk.
Öyle değil. Bu bir terör meselesi.
Tabii.
Terör farklı bir şey.
Terörün etnik kimliği olmaz.
Evet, etnik kimliği olmaz.
Terörün cinsiyeti olmaz.
Hiçbir şey.
Terörün mezhebi olmaz, dini olmaz. Maalesef terör şu meseleden dolayı oluyor. Yaratılan algıya inandırmak, biat ettirmek ve o biatla insanların kişiliklerini değiştirerek kendinden olanlara dahi düşman edilmek.
Evet, evet, beyinler.
Algı operasyonları bunlar.
Evet, evet, beyinler yıkanıyor.
Maalesef öyle.
Öyle.
Peki hocam, ne zaman çıktı kitabınız?
Yaklaşık 1 yıl oldu. Başta hiçbir yayınevi yayınlamadı. <chuckles> Çünkü, hani, ünlü biri değilim.
Öyle mi? Neden hocam? Yani profesör kaşeniz var. Kendinize çok hanımefendisiniz, çok kibar, çok da mütevazisiniz.
Çok teşekkürler, siz de öyle, çok naziksiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Yani, ünlü, yani, isim olarak bilinmeyen bir isim, edebiyat alanında tabii, bilinmeyen bir isim. Herhâlde risk almak istemediler, bilmiyorum.
Hocam peki mesleki olarak Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde kimyagersiniz. Kimya hocasınız, eğitmensiniz.
Evet.
Öğretim üyesi misiniz orada?
Öğretim üyesi, profesör.
Peki. Öğrencileriniz içerisinde okuyan oldu?
O kadar ilginç ki. Şimdi
Hani mesela siz tavsiye etmeden de ya hocamızın kitabı varmış merak eden oldu mu?
A! Yüksek lisans, doktora öğrencilerim için de oldu, asistanlar için de oldu ama ben, hani, ilk derse girdiğimde, sınıfa girdiğimde dersten söz ediyorum. İşte, sınıfa geç girmeyin, çıkmayın, hani, karışıklık olmasın diye. Bir de diyorum ki ilk ve son defa bu kitaptan söz etmek istiyorum. İşte, içinde şu var, okuyun, okursanız çok sevinirim. Bana böyle bakıyorlar. Sanki okuma yazma bilmeyen insanlar, şaşarsınız. Ne kadar az okuyoruz.
Hocam insanlar okumaktan sıkılmadılar da maalesef yeni jenerasyonda da kitap alışkanlığı yok. Bu Google'dan, Yandex'ten falan böyle okuyorlar.
Yok. Evet.
Biraz daha pratiğe çevirdiler hayatı galiba.
Ya, benim oğlum uzman doktor.
Okuduğu bütün kitapları, şeyden, telefondan okuyor.
Notlar alır.
Ha, kitabın kendisini alıp okumuyor.
Ha, o da mı öyle? İşte aynı yani öğrencileriniz gibi oğlunuz da yaramaz demek ki yani.
<chuckles> Yaramaz.
<chuckles> Yaramazlık yapıyorlar yani işin kolayına kaçıyorlar galiba. Mesela Nurseli İdiz enteresan bir şey hocam. Günde 300-400 sayfa kitap okur.
Hı hı. Çok, bayağı.
Çok önemli tabii. Yani her gün bir kitap bitirmezse psikolojisi bozulur onun.
Hımm, bayağı.
Herhalde şimdiye kadar 5000 kitap falan bitirmiştir. Çok önemli rakam.
Maşallah. Evet. Ona da göz de lazım bir de.
Okuma alışkanlığı.
Yani göz.
Okuma alışkanlığı çok, çok çok önemli tabii ki.
Evet.
Peki hocam, kitabınız dışında sizi de bir tanımak isterim. Karadenizlisiniz, Trabzonlusunuz.
Karadenizliyim, Trabzonluyum.
Enişte Bey de memleketli.
O da Trabzonlu, evet.
Peki nasıl tanıştınız?
Aynı bölümde görev yaptığımız için aynı bölümde, aynı hocanın asistanı 2 tane, bir oğlan, bir kız.
Kaç çocuğumuz var? Bir kız. Birisini öğrendik doktor, öbürü.
Evet, öteki de eczacı, bu yıl mezun oldu.
Ay süper. Bana da saçlarımla ilgili bir saçkıran oldum ben üzüntüden hocam.
<chuckles> Hımm.
Bir eczacı kardeşimiz Mersin'de, yok pardon Hatay'da yaşıyor. Bir şeyler yollamış. Hem onu kullanıyorum hem de Kazakistan'da bir profesör hanımefendi konuğum olmuştu.
Hımm.
O aradı. Dedi ki Seyhan Hanım, benim geliştirdiğim çok ilginç bir şey var. Ve ben bunu dedi 2-3 yıl sonra çıkaracağım piyasaya.
Hımm.
Çevremde kullanıyorlar. Arzu ederseniz size de yollamak istiyorum dedi.
Hımm.
Saç fışkırdı.
Ay, ne güzel. Ne güzel.
Çok yani sizin de böyle buluşlarınız var mı kimya ile ilgili?
Yani kimya ile ilgili, hani, direkt hayatla insanlara, işte, şuradan, hani, şurada kullanın diyebileceğimiz şeyler yok ama tabii ki kendi çalışmalarımızda naçizane de olsa, birtakım katkılar yaptık bilime.
Estağfurullah. Neler hocam mesela?
Şimdi şöyle, mesela biz, hani, organik kimya alanında, sentez alanında ilaç demeyeyim de antibiyotiklerin yeni türevlerini ya da yeni, çok iddialı konuşmak istemiyorum, yeni türev demek istemiyorum.
Antibiyotik.
Yeni türevlerin oluşumuna yol açabilecek etken maddeler sentezlemeye çalışıyoruz.
Aa, çok önemli.
Şimdi bunu niye yapıyoruz? Antibiyotik mi yok?
Tabii.
Var. Bir sürü piyasada bir sürü antibiyotik var
300-400 tane dünyada marka var antibiyotik.
ama direnç diye de bir şey var. Yani mikroorganizmalar da akıllı.
Ben çok kullanmıyorum biliyor musunuz antibiyotik?
Onlar da
Neden mesela? Bazı insanlar hemen antibiyotik falan alır.
Hı hı, çok yanlış tabii.
Ben çok ağır, mesela yani 10 ameliyatı birden oldum hocam.
O!
Antibiyotik kullanmadım.
Ama doktor veriyorsa bence,
Ben gene kullanmadım.
ben hep, hani, insanlara diyorum, doktor neyi veriyorsa ve ne kadar size ne kadar diyorsa çok zaten direncin nedeni o.
Kafasına göre zaten insanların antibiyotik alması çok yanlış. Zaten bir de hocam şöyle bir şey var. Mesela bir kaza geçirdiniz, bir şeye ihtiyacınız var. Vücut direnciniz yüksek olmalı.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Antibiyotikle vücut direncinizi zayıflatacaksınız. Sonra o sizi o ağrı kesmeyecek. Allah göstermesin kanser olsanız o yara bantları bile iyi gelmeyebilir sonra.
Yani.
Tehlikeli. Onun için evet çok güzel bir buluş. Peki bunu çoğaltmayı düşünüyor musunuz? Yani istediğiniz hedeflere ulaşabiliyor musunuz?
Şimdi şey, biz, işte, bir penisilin daha çok florokinolonların, işte, yeni türevlerini elde etme çalışmalarımız oldu. Yayınlandı. Öğrencilerin doktora tezleri oldu. Daha ileri gitmedi. Çünkü daha ileri gitmek için, hani,
Hocam bu söylediğiniz aslında Covid'le de bağlantısı olacak gelecekte. Covid'le de yani mikrobiyolojik hastalıklarla ilgili vücut direncinizi muhafaza etmek de çok önemli.
olabilir. Hı hı, hı hı. Evet.
Yani güçlü bir vücuda herhangi bir mikrobiyolojik böyle teğet geçebilir ama zayıfsa eğer ki rahatsızlanabilir.
Hı hı. Tabii.
Aslında çok önemli.
Evet. De tabii bütün bunlar ekip çalışması. Yani sadece kimyacının, sadece doktorun, işte, eczacının yapacağı işler değil.
Değil.
Bir ekip ve evet, ekip çalışması.
İyi bir laboratuvar çalışması bu.
Bazen, işte, ortak arkadaş bulamıyoruz.
Bakın bir Covid-19'u gene aşıyı bir Türk buldu.
<chuckles> Evet, çok güzel, çok gurur verici.
Milyar euro para kazandı. Onun dışında insanlığa çok büyük katkısı oldu BioNTech.
Olmaz mı?
İster miydiniz hayatınızda böyle çok para anlamında değil ama enteresan bir şey bulayım da ya insanlığa şöyle bir imza atayım diye.
İsterdim. İstemez mi? Herkes ister.
Ben de çok isterim biliyor musunuz hocam? Keşke böyle, yani paradan çok daha değerli.
Ama şu var, bütün bunlar imkân meselesi. Yani laboratuvarınız çok iyi olacak ki bunları yapasınız. Bizim en sıkıntılı tarafımız projelerin bütçesinin sınırlı olması. Ya, istediğiniz her şeyi yapamıyorsunuz. Çünkü kimyasal olsun, cihaz olsun yurt dışından dövizle geliyor. Bir cihaz bozulduğu zaman onu tamir ettirmek için bütçemizde öyle bir ödenek yok.
Pahalı tabii.
Bir sürü sıkıntı.
Ama bunlar da gelişecek, ben inanıyorum.
İnşallah, inşallah.
2023 yılında hayat bambaşka bir noktaya gidecek Türkiye ile ilgili.
Size bir örnek vereyim mi?
Buyurun.
Benim oğlum tıbbi genetik uzmanı. Kanser tedavisiyle ilgili bazı projeleri var. Bir de kız kardeşi de, eczacı olduğu için, hani, onun da, işte, hani, eczacılarla ortak çalışılabilir, şunlar yapılabilir diye kafasında bazı projeleri var. Ama bugün için öyle bir ortam bulamadı. Çünkü zorunlu hizmeti de var, onu da yapmak zorunda. Diyorum ki bazen gençlere diyorum, yurt dışı imkânlarını da araştırın. Şimdi diyeceksiniz ki gençlere beyin göçünü mü tavsiye ediyorsunuz? Değil aslında. Çünkü gençler, hani, enerjileri var, kendilerini daha ileri getirebilecek yerlerde bulunsalar daha iyi olacak. Burada kalıp köreleceğine Yani, daha çalışma imkânlarının daha iyi olduğu yerlerde olsunlar.
Ama keşke ülkemizde yani laboratuvarlar olsun, işte böyle kimya ile ilgili veyahut da başka alanlarda, hatta edebiyat da, yani şimdi edebiyatla da ilgili yeterli kütüphaneler yok, çalışmak için destekler yok.
Keşke olsun.
Her şeyi bir anda da başlayıp bitirmek de mümkün değil.
Evet.
Onun için çok dengeli hareket etmek lazım.
Evet.
Çok böyle stratejik doğru saptamalar yapmak lazım. Onun için ben ülkemizde yapılan göçlere de çok üzülüyorum ve kızıyorum yani. Ama çocuklar da çaresiz hale gelmişler.
Tabii onlar ayrı bir problem.
Maalesef bir sürü beyin göçünün olması sıkıntılı bir durum.
Tabii ki, keşke burada kalıp bütün o şeyler burada yapılsın.
İstanbul'a neyle ilgili geldiniz? Seminer
Kızım, burada yardımcı eczacılık yapıyor, burada çalışıyor.
İstanbul'a mı geldin? Nerede, hangi semtte?
Maltepe'de, şey mezunu, ismini söyleyeyim. Marmara Üniversitesi mezunu. Kendi üniversitesine yakın eczanede çalışıyor.
Hocam heyecanlı ondan dolayı.
<chuckles> Bir de şey.
Çok inanılmaz mütevazi, acayip güzel bir kişilik, bilginiz olsun.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Doktoraya da başvuracak. O yüzden İstanbul'da kaldı.
Baba profesör, anne profesör.
Kaçınılmaz, <chuckles> kaçınılmaz.
Evet.
O da akademisyen olacak.
Tabii tabii.
Çünkü genlerinde var. Araştırmayı çok seviyor. Gitti hocalara sordu, işte, projelerinde çalışmak için hocalardan izin istedi, birkaç projede çalıştı. Aynı benim gençlik zamanlarım gibi <chuckles> seviyor.
Estağfurullah, halen gençsiniz hocam.
<chuckles>
Hocam daha gençsiniz ya. Zaten bir profesörün en genç yaşındasınız. Öyle bakın olaya.
Çok genç bulmuyorum ama olsun. Her yaşın güzelliği var.
Hayır, çünkü beyin çok taze, üretken olunca ben zaten eğer yaş almakla ilgili söylediyseniz hepimiz yaş alacağız. Tabii ki yer çekimi var.
Evet, bir sürü dış etken.
Doğacağız, öleceğiz, gideceğiz.
Evet.
Bütün mezarlıkların kapısında yazıyor. Ama şu var ki yapmış olduğunuz o akademisyen görevi sizi hep taze tutacak.
Maalesef. Mesela yeni genç bilim insanları yetiştiriyoruz.
Çok
Bugün bazı doktora öğrencilerim başka üniversitelerde doçent, profesör oldular. Tabii onların başarılarına tanıklık yapmak çok güzel, çok gurur verici.
harikasınız.
<chuckles>
Peki planlamanız ne kitapla ilgili hocam?
Ya, ben, tanıtamadığıma inanıyorum. Hani, daha geniş kitlelere ulaşmam lazım. Eğer insanlar okursalar seveceklerine inanıyorum. Çünkü Karina.
Nereden çıktı hocam kitap? Karina'dan çıktı. Rakamı 48 lira mı?
48 ama şimdi konuştuk yayıneviyle 75 diyor.
Yükselecekmiş.
Maalesef.
Çünkü Kitaba da maalesef zam geldi. Her şeye de zam geldi.
Her şeye zam geldi. Dediğim gibi sadece kalbe veya sadece
Mart 2020'ye kadar gitmiş hocam.
evet, 2022, 2021.
21'de mi bitmiş?
2021'de bitiyor.
Devamı gelir mi bunun hocam?
Devamı geldi.
Geldi mi? Bir tane daha var mı?
Evet ve, yani yok, o farklı.
Bunun devamı mı hocam?
Yani, hani, buradaki olaylar burada bitti. 2021 yılında sona erdi. O farklı.
O hikaye ne hocam?
Çok fazla da, hani, ipucu <chuckles> Ama bence sürükleyici bir kitap.
Tamam peki.
Ben şöyle seviyorum, hani, sadece roman, sadece duygu veya sadece aksiyon değil, hepsi olsun.
Roman mı o da? Acı da olsun.
Acı da olsun, sevinç, tebessüm olsun, aksiyon olsun.
Tebessüm de olsun. Hepsi olsun. Hayat olsun. Hayat olsun.
Hayat bu çünkü hayatta her şey var. Dolayısıyla kitabın içinde de olsun. Şimdi öteki kitapta duygu var. O kaçınılmaz. Aksiyon var, psikoloji var, polisiye var. Belki o bakımdan beni eleştirebilirler. Bu nedir bu? Hepsi bunun içinde diye.
Tabii. Ama olmalı, yemeğin tadı gibi hocam.
Ama ben öyle seviyorum.
Yağ olmadan, su olmadan, içinde çeşni olmadan zaten lezzet olma.
Hayatın kendisi böyle.
Hayat bu.
İçinde her şey. Bakın ben annemin cenazesine niye gelemedim?
Oğlunuz da sizi mi yaşıyor?
Çünkü kızım İstanbul'da mezun oluyordu. Ben onun mezuniyet törenine geldim. Ertesi gün annem aramızdan ayrıldı. Ben ne bir uçak ne bir otobüs, hiçbir şey bulup gidemedim. Ve ben Trabzon'da ve anneme bu yaşına kadar, 90 yaşına kadar çocuğum gibi baktım ve cenazesinde bulunamadım.
Neredeydi?
Kızıma diyorum ki bu bizim hayatımızda bir travma olarak kalacak herhalde.
Yok hocam. Niye biliyor musunuz? Yani aslında şöyle düşünün. Yani size akıl vermek haddimize değil ama hayatın içerisinde sınavlarınız var ya.
Estağfurullah.
O sınavların içerisinde düşünün. Yani 100 gün, 1000 gün, 10.000 gün berabersiniz ama o bir gün yok.
Evet, evet.
O gün olabiliyor.
Bir gün yok.
İşte varla yok arasındaki biz hiçliğin içerisinde var olmayı seçiyoruz.
Evet, evet, öyle. Hayatta işte mutluluk var. Kızım mezun oldu. Çok güzeldi. Törenleri çok güzeldi. Öte yandan kayınvalidem de çok ağır hasta. Ben döneceğim, yani biletimi önceden aldığım için o gün dönebilecektim vefat ettiği gün. Uçak geç kalktı. Ona da yetişemedim.
Ama işte bu kader dediğimiz şey be hocam.
Yani kısmet olmadı.
Ay çok şekersiniz siz.
Çok teşekkürler, siz de öyle.
Ne kadar duygu yüklü, ne kadar doğal, ne kadar mütevazi.
<chuckles>
Yani içindeki uhdeden tutsak olmuş Yürekler Vadisi'ndeki almış olduğu duygularını aktarmış olduğu, nakşetmiş olduğu sevgili Profesör Neslihan Demirbaş'ı ağırladık efendim. Her şey gönlünüzce olsun hocam. Şeref verdiniz. Çok keyifliydi.
Ben çok mutlu oldum. Benim için de çok keyifliydi.
Ben de.
Bunu size hediye edebilir miyim?
Çok teşekkür ederim. İmzalar mısınız rica etsem?
İmzalarım tabii ki.
Seyhan Soylu.
Sayın.
Este hiç sayınmayın yazmayın hocam.
Sevgili.
Yazmayın çünkü o sayın kelimesi itibarı yüksek insanlar olur. Biz daha halen insan olamamış mahlukatız.
Ya siz çok mütevazısınız. En içten. <chuckles>
Efendim bugün Neslihan Demirbaş'ı ağırladım. Bir profesörün hikayesiydi. Yani bir nevi kimyacı işte. Hayatın içerisinde çok önemli omurgası. Bazen derim ya,
Buyurun.
salyangoz gibi omurgasız olmayın diye. Onun için yüreklerinizde hiç eksik olmasın, tutsak olmasın ve o vadiye yalnızca okuyarak varın.